<clears throat> Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sizlerle beraber az önceki video çektim de. İyi, burada da paramız varmış. Şimdi arkadaşlar hemen kısa bir savaş yapalım, iki tane. Hemen altını çok yer arıyoruz. Şimdi dört yüz bin altın var. İdare eder aslında. Dışarıda değil gibi, hepsi içeride gibi. Şimdi içeride olduğunu nasıl anlıyorsun dersen, şu içerideki hazinelere bakıyoruz doluluk oranına. Bir de bak şunun yanındaki şu küçük yer var. Orası doluysa dışarıda oluyor. Ama şimdi buraya geçeceğim. Şimdi bir yandan öğretici gibi oluyor video. Bir yandan da bazen siz öğretiyorsunuz, bazen ben öğretiyorum. Şimdi bilmeyenler falan da olabilir belki diye bazı şeyler söylemek istedim. Şimdi iki yüz bin de hepsi dışarıda da. iki yüz bini fazla olsa girerdim buraya ya. Kolaydı çünkü. Şimdi dört yüz bin. Gözümüze kestireceğimiz bir tane güzel bir yer lazım. Şimdi burası aslında iyi de gibi. Bakın gördüğünüz gibi az bir şey dolu. Bak buradaki de az. Oo, kırmızı iksiri bayağı var lan. Gerçi fullmüş depoları. Hadi buna bir dalak ya. Değişiklik olsun. Şuradan bırakalım. Şuraya bir de coşku verek. O ölecek. O alan nasıl eridi öyle. Bunlar da buradan girdiler ha. Çok kötü bir savaş yaptım şu an herhalde ya. Neyse birazcık rastgele giriyorum zaten.
Aa, bu yanlış şeymiş ya. <clears throat> Atlaya atlaya gelsinler onlar. Şu kısmı hiç dalmadım. Çünkü şeyim direkt eridi. Neyse, iksir almış olduk. beş yüz bin. altı bin kara iksir güzel aslında da. Altın lazım, altın alamıyorum. Kötü değil ama. <clears throat> Şimdi sıradaki ordumuz. Oo. Orduya gel. Şu an deneme ordusu bu arada. Bunu gece bastım. Neydi bunun adı? Atıcı. Atıcımız, cadımız, golemimiz. Golemleri atıp arkasına atıcıları atıp bir tane şunu atıp işte büyücü, cadı, madenci falan filan bir combo bir şeyler yapacağız. Olursa tabii diye düşünüyoruz. Nasıl olur acaba? Birazcık bu da kötü bir saldırı olabilir. Ama deneyelim. Yine birazcık altını güzel olsun. Saldırmışken para lazım. dört yüz beş yüz bin üstü olsa. Bu birazcık daha güzel saldırmak için. Aa, yedi yüz bin altın bak çok güzel. Hepsi dışarıda gibi. En çok şey nerede var? bir, iki, üç, dört, beş tanesi burada. O zaman bir buradan bir buradan yardırırız. Şuraya da iki tane okçu kraliçe falan buraya mı atsam? Barbar kralı mı atsam şuraya? Bakarız oraya. Şimdi buraya şuralardan saldıramaya başlayacağız. Umarım pişman olmayız. Şimdi bunları attık. İki tane bırakayım. Cadıları bırak. Bunları nasıl atacağım hiç bilmiyorum bu arada ya.
Aa, neyse böyle at bunları. Şey atmadık lan. Ne oldu Erik? Çok yavaş kaldı. Ana bir şey. Ana ne kadar kötü. Sabah sabah herhalde kafam bir şey. Bari şunlara saldırayım. Şu iksirleri kullanamadık. Şurada kaldık. Adam da güçlü herhalde de. Anlamadım bu işi. İksirler falan beleş herhalde zaten. Atıyorum o yüzden. Parasını aldık bayağı bu arada. Okçu kraliçenin boyu güzel bak. Buradan buraya vurabiliyor. Şu an bunları beklemem bir anlamı yok. Ölecek zaten de. yüzde kırk dokuzda kaldı be. yedi bin yedi yüz yirmi bin. Güzel. Aslında amacımızı gerçekleştirdik. Para amacımız yedi yüz yirmi bin çok iyi. beş yüz bu, üç yüz, üç bin altı yüz de bu. Ama saldırı taktiği olarak çok kötü girdik. Şuna bak, bak. Bunu attım. Bunlar sonradan atı yaktım herhalde. Onlar beni yavaşlattı ya. Niye diyorum ya? Bunları attık. Golemize destek çıkmadı.
Golemden sonra büyücüyü, hatta şundan da iki tane olsaydı şifacıdan. Ya biraz aslında şu atıcıyla madenciyi denemek için geldik de dedim de. Orduyu. Golem attıktan sonra tamam. Büyücü atacaktık, şöyle serpecektik arkasına, biraz bir arkasına. Ondan sonra duvar kırıcılarımı atacaktım. Ondan sonra cadılarım, Valkyrie'm iki tane. Bir buraya bir buraya bir buraya buraya. Kaç tane vardı bilmiyorum da. Herhalde bir tane vardı. Şurada. Ondan sonra ne kaldı unuttuk. Söyleyeyim de. Golem dedik, büyücü dedik, bombacı dedik. İşte cadı, Valkyrie. İşte gerçi yok. Sonradan mı atarsam goleme şey yapmaz. Golem, büyücü desek sonradan şifacı atsam daha mantıklı işte. Bombacıdan sonra. Diğer ıvır zıvırları atarsak şifacı onlara gider. Aynen, sonra da atıcı falan yapacaktık, bilmiyorum. İksir miksiri de basmadık. Eridik. Bak sonradan attık şifacıyı. Küçük golemi attık, o da bir işe yaramadı. Neyse. Kötü oynadık, kabul ediyorum. Ama işte bayağıdır da oynamıyoruz ya, işte tecrübeler azalmış. Şu bayağı attı, birazcık duvar basarım. Altı buçuk saatimiz var. İyi. Böyle arkadaşlar, klanımıza davet ederim hepinizi. Davet ediyorum klanımıza. Klana gelin ulan. Risingsuney yazın, gelin çabuk. dört kişiyiz, on kişi olak da hemen bir savaş yapak. Yeter artık. Orada tek boşa zaman gitmesin de. Orada da bedava olmuş ya. Rastgele eğitiyorum ha, o yüzden. Full cadı yapsam nasıl olur? İki golemli full cadı.
Başka ne girer? Büyücü falan girer de. on üç cadı yapmıyor kardeş bize. İki tane de vakri yapak, cadının önünde tanklık yapar belki. Duvar mı var da kırmadık ya. Büyü olarak da o zaman ee, zıplama büyüsü koyayım. Tamam. Bir de öfke koyayım. Bir de dondurma koyasım geldi de. Bir de dondurma koyalım. Çok yüklü bir şey olursa dondururuz. Ama bunu, bu savaşın videosunu çekmeyeceğim herhalde. Şimdilik bunlar yeter arkadaşlar. Klana gelin unutmayın. Klanımız böyle. Tekrardan yeni kuruldu, birinci seviye ama olsun. Bekleriz hepinizi. Çok uzattık videoyu. Hadi görüşürüz. Bay bay.